Alo Anna. Selam. It is me Kadir.
Kadir, what a surprise. Hiç beklemiyordum aramanı.
Dayanamadım, aradım.
I don't know what to say.
Mektubunda her şey bitti diye yazmışsın. Ama benim için bitmedi.
Ah Kadir.
Bitmedi, bitmeyecek. Her an seni düşünüyorum.
Me too, but...
Ben sensiz olamam. I can't live without you. I love you.
Kadir, ben de seni seviyorum, but...
Ya seven insan öyle apansız gider mi Anna? Mektubun yüreğimi dağladı. Kaç gündür uyku uyuyamayayım.
Listen, ben o mektubu... Annen benimle konuştu Kadir, dedi ki...
What? Ne dedi anam? Ne dedi?
Please don't get angry. I think she meant well. Kimse üzülmesin diye. She's a nice woman.
Ya Anna, anam sana neler söyledi?
Ökkeş. Lokmalar boğazıma dizili. Ne olur bir de sen konuş şu çocukla. Söyle gelsin.
Ne konuşacağım ya? Zıkkımın kökünü yesin sıpa. Ne halı varsa görsün.
Ana sen ne yaptın ana?
Ne yapmışım oğlum?
Bir de sorayım mı? Anna'yı Antep'ten sen göndermişsin. Git demişsin. Bu işin sonu hüsran demişsin. Siz birbirinize göre değersiniz demişsin.
Ne bağırıyorsun lan? Ne biçim konuşuyorsun ananla?
Bu işin ardında sen varsın baba. Anam kendi başına yapamaz bunu.
De ki ben varım. De ki ben dedim. Ne olacak?
Ne yaparsan yap bizi ayıramazsın baba. Biz birbirimizi seviyik. Ya bunu artık anla baba ya. Aslan da kessen de ben Anna ile evleneceğim. İşte o kadar. O öfkeyle babama da bağırdım. Aslan da kessen de Anna ile evleneceğim dedim.
Bende de o cesaret olaydı da kahraman ustamın karşısına dikileydim.
Ah Anna ah.
Ah döne ah. Kahraman ustam razı gelse de döne bana varır mı ki ya?
Ya ölüyüm Anna için ya. Ama babam beni evlatlıktan reddedecek. Hele o son lafımdan sonra.
Ya var ya döne bana bir he dese. Bir he dese ya.
Ya ben ne diyeyim sen ne diyeyim ya? Bırak Allah aşkına Hamido ya. Ya öleyim diyeyim ya, öleyim diyeyim, anlayayım, öleyim diyeyim ya. Keseceğim bileklerimi de kurtulacağım. Ne yapıyorsun ya? Ya, ya bırak ya, dur bırak oğlum ya, bırak ya Hamido ya, bırak ya. Ya anlasız hayat bana bir zulüm, anlayayım mı Hamido? Zulüm ya, zulüm ya.
Ya anla diyeyim ya, anla ya, anla ya.
Rezil olacak ya.
Ya Hamido bırak Allah aşkına.
Sakin ol.
Ya Hamido bırak.
Kalk dışarıya çıkar bir hava alalım.
Ya anla ya.
Gel ya gel bir sakinleşelim gel. Gel sen.
Anla. Anla. Anla.
Kadir'im geldi.
Allah Allah. Eşek gibi anırıyorsun ha.
Ya anla diyeyim ya, anla ya.
Kadir bağırma ne olur ya.
Anla. Ya anla.
Sus ulan. Sus Sıpa. Konu komşuyu uyandıracağım sus.
Ben size sağ salim teslim edeyim.
Sağ ol.
Hadi bana müsaade.
Hadi iyi geceler Hamit.
İyi akşamlar.
Anla. Anla.
Vah Kadir'im vah. Ne vardı bu kadar içecek? Canına kastın mı var oğlum?
Anla. Anla.
Oh. Oh.
Baba. Baba beni affet. Bağırdım sana baba. Ama beni sevdiğim kızdan ayırma baba.
Tamam.
Affet beni baba.
Ya Kadir çocukluğu bırak oğlum. Bırak.
Baba beni affet baba.
Heriye. Hadi sen bize bir acı gayfe yap.
Yapayım.
Hadi.
Baba beni affet baba. Allah. Baba.
Hadi canım.
Ya baba. Ben derdimi sana nasıl anlatacağım ha?
Oğlum. Ben senin derdini anlayayım. Anlayayım da. Sen Nazlı için de zırıl zırıl ağlaydın.
Ya o başka bu başka baba.
Neymiş başka olan?
Ya Nazlı beni istemiydi. Ama Anna beni seviyor. Benim onu sevdiğim kadar seviyor.
Ah ulan Sıpa. Şimdi hiç yoktan bir Yunanistan seyahati çıkarayım başımıza.
Yunanistan seyahati mi? Niye ki baba?
E sevdiğin kızı Yunanistan'a gidip anasından babasından istemeyecek miyik?
Baba, öpeyim baba. Aslan babam benim. Babam benim. Babam benim.
Tamam tamam sevindin anladık. Tamam ulan. Of of tamam.
Orista. Ha Kadir. Ne haber?
İyilik Anna. Haberler çok iyi. Babam, babam evlenmemize izin verdi.
What? Are you serious?
Of course. I am serious. Babam dedi ki, tanışalım ailesiyle isteyelim Anna'yı dedi.
Yani sizin adetlere göre.
Ya, sizin adetler bizim adetler. Nasıl olursa. Yeter ki kavuşalım birbirimize.
<laughs> Oh Kadir, Kadir, I'm so happy now.
Hele ben ayaklarım yerden kesilecek sanki. I love you.
I love you too.
Ee, daha ne diyeyim?